Evet, Mobil Oyun Bogasi kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün çok değişik bir içerik yapacağız. İlk defa yapacağım bunu. Bütün on biri Blitz Curler, yani hani bombacı koyacağım bütün on bire. Ee, dur şunun dilini İngilizceden Türkçe'ye çevirelim. Ee, bombacı ne kadar var bizde bilmiyorum. Şimdi kadrodan girip bakacağız. Ee, bu e, şeyden, takımımdan girip bakacağız şimdi. Oyunculara gireceğiz. Eylem. Buradan filtrele. Ee, oyun becerileri, e, bomba şut. Aynen. Bomba şut olsun. Evet. Şimdi bizde şu an iki, dört, altı, sekiz, on, on iki. on iki tane bombacı var. Ee, yani ilk on bire bunları nasıl sokacağız bilmiyorum. Ee, ya burada şey yok. Bu kadar az mı? Allah Allah. Çok mu az mı arkadaşlar sizce? Ben bilemedim de. Son nerede? Ha, buradaymış son. Ha, Rafa Silva, Frank Lampard, Zico, Kvaratskhelia. Şimdi takımı kuralım. Ama antrenman maçı yapacağım. Normal maçta böyle kadroyla çıkılmaz. Filtrele diyeceğiz. Ee, oyuncu becerileri, bomba şut. Evet, şimdi Messi'yi şuraya alacağız bir kere. Tamam, Messi şöyle olsun. Hmm, Mbappe'yi de şöyle alalım. Lamine Yamal'ı da şöyle alalım. Kvaratskhelia'yı şöyle alalım. Ee, Zico'yu şöyle alalım. Be-, Del Piero'yu böyle alalım. Ee, Frank Lampard'ı şöyle alalım. Ee, onu stoper oynatıp ileri çık diyeceğim ben ona. Szoboszlai'yi de öyle yapacağız. Ee, Yunus Akgün'ü sağ beke alacağız. Sol beke ya da. Sonu da buraya alacağız. Şimdi arkadaşlar ee, şöyle bir şey yapabiliriz aslında. Yunus sol ayaklı, Son sağ ayaklı. Şöyle bir şey yapabiliriz. Ee, Lamine Yamal şöyle. Aynen. Ee, şöyle bir şey yapabiliriz. Zico da burada güzel oynuyor. Del Piero da sağ ayak. O da böyle olacak. Ee, şöyle deneyeceğiz. Ee, aynen. Hatta şöyle yapalım. Ha, böyle görünmüyor ki. Yani hani şöyle yaparsak daha iyi olur sanki. Hatta şöyle yapalım.
Aynen. Şöyle yapalım. Şu şekil. Ee, heh. Tamam. Sanki şöyle iyi oldu. Bu arkadaşların hepsi sol ayak. Bu arkadaşların hepsi sağ ayak. Frank Lampard'ı da e, Szoboszlai'ye de şey vereceğiz buradan. Bireysel talimatlardan hücum, e, kontra hedef pardon. Defans, kontra hedef, Szoboszlai, e, defans, kontra hedef, e, Frank Lampard. Şimdi ikisi de sağ ayak bunların. Şunları şöyle çekeceğiz. Aynen. Ve şimdi maça geçebiliriz antrenmana. on tane e, bütün bombacıları aldık. Evet, bombacı kalmadı. Yedeklerde bombacı var mı? E, Rafa Silva var. Ay, Rafa Silva'yı unuttuk. Rafa Silva'yı şöyle yapalım. Bir de Nakamura var. İkisini unuttuk. Kalsın, onları sonra deneriz. Ee, şöyle yapalım. Beşiktaşlar kızmasın. Ama bir saniye arkadaşlar ya. Şimdi böyle olmadı. Zico yerine ben Rafa Silva'yı alacağım. Şöyle. Heh. Ee, Mbappe şurada daha iyi oynuyor. Ee, nerede? Şöyle. Heh. Mbappe sola ya da sağa yakın yerlerde oynayamıyor. Çeyreğe, yuvarlığa yakın yerlerde güzel oynuyor. Ee, şimdi bir antrenman maçına geçelim. Ekstra e, antrenman, rüya takım, serbest antrenman, e, egzersiz maçı diyelim. Hangi bombacı nasıl, hangisi değil. Güzel bir e, şey olabilir. E, kıstas olabilir bu. E, gol yiyebiliriz. Ha, işte Del Piero için güzel bir yer. Olmadı, vuramadı bombayı. Del Piero ile denedik. Yunus, alır mısın sen o topu? <laughs> Gol yiyebiliriz. Çünkü defans yok. Orta sahada yok. Oğlum Rafa Silva. Şimdi Lampard. Buradan Heung-min Son. Mbappe'ye verdik. Mbappe. Mbappe. Of, direkten döndü. Heung-min Son. Mbappe de atamadı. Sırayla deniyoruz. Kime top gelirse onunla deneyeceğiz. Siz bakarsınız. Ee, da şöyle yapalım. Böyle daha iyi oldu. Rafa Silva müthiş oynuyor bu.
Uf, çok açık veriyoruz ya. Bukayo Saka, Del Piero, Lampard, Messi, Messi, Messi. Evet, ilk gol Messi'den geldi. Gerçekten bomba şutun sondan sonraki değil, insanların demeğine göre söylüyorum ben bunu, değil, deyimlerine göre söylüyorum. Sonun bir bombacı kartı var, yüz üçlük galiba. O müthiş. Ee, onu çok methediyorlar. O kart yok bende. Ee, bütün bombacıları deniyoruz şu an. Ee, bakalım. Yunus, Lamine Yamal, Mbappe. Şimdi Yamal'la deneyeceğim. Yamal nereye gittin ki sen? Heh. Lamine Yamal olmadı. Mbappe alamadı. Yunus orada. Yunus'la deneriz eğer topu alırsa. Lamine Yamal'da top yine. Lamine Yamal Pickford. Evet. Bir önceki maçta ben antrenman maçında Lamine Yamal'la hiç kaçırmadım yani. Hepsi girdi. Ee, burada tıkanıklık oluyor. Takımda on tane bombacı olunca Yunus al, ha, süpersin. Lamine Yamal'la deneyeceğiz. Gelmedi topu. Yunus harikasın ya. Of, yine direkten döndü. Kvaratskhelia ile de deneyelim. Ee, bakalım. Del Piero ile şöyle bir kullanalım. Tamam, güzel. Şimdi Yunus, Yunus alır mısın sen onu? Alırsın herhalde ya Yunus. Frank Lampard'la da deneyelim. Oo. Kaleciyi çıkarsak ne olur? Ha! Kvaratskhelia, Heung-min Son, bu forvet olan kartı. Rafa Silva, Heung-min Son. Of, bu da direkten döndü. Deniyoruz bütün bombacıları. Ee, kim kaldı? Rafa Silva kaldı. Messi bin bambaşka bir oyuncu arkadaşlar ya. Lewis Kelly, Bellingham, Yedik golü. <laughs> Tam güzel oldu. Santra'yla başlamamız daha iyi. Ee, zaten şey e, siz söyleyin. on bir kişi ileride. Del Piero, Rafa Silva, Lamine Yamal. Biraz sert bastık. Of. Biraz fazla bastık. Hmm, bakalım. Jordan Pickford kalede. Messi orada pres yapıyor. Kvaratskhelia. Ya arkadaş takım çok açık veriyor. Hani bombacı deneyeceğiz diye buraları keseriz olmadı. Kvaratskhelia. Kvara. Bu da çok iyi arkadaşlar gerçekten. Bombaya doydunuz herhalde. Bakalım başka. Messi pres yapıyor orada. Lamine Yamal. Yunus. Yunus'un savunması çok iyi. Kim kaldı? Szoboszlai. Sol ayak ya. Bu sağ ayaklıydı Szoboszlai. Onunla da denememiz lazım. Frank Lampard kaldı. O kart herkeste yok gerçi de. Evet. Messi güzel. Del Piero, Yunus. Bir de Yunus da deneyelim. Yunus out'a attı evet. Sol ayaktı gerçi Yunus da. Szoboszlai. Rafa Silva ile deneyelim birazdan da. Ya arkadaş antrenman maçında pas hatası niye yapıyorsun sen ya? Of, yanlış bastık. Evet. Sağ kanada. Sağdan çok geliyorlar. Yunus. Mbappe ile denemedik. Oo, Mbappe de güzel attı. Heung-min Son'la da deneyelim. Yamal. Messi. Szoboszlai. Olmadı. Güzel çalışmadı. Fazla mı basamadık, ne yapmadık bilmiyorum. Lampard gelmiyor ileri hiç. Ee, şunu şöyle yapalım. Hı.
Biraz daha top kapabiliriz onlardan. Del Piero ile deneyelim. Off, out. Lamine Yamal'la deneyelim biraz da. Ee, bakalım ne olacak. Rafa Silva. Oo, bu bomba olmadı. Karıştırdık. Rafa çok göbekten geliyor. Olmuyor galiba. Ya böyle pres yapınca da topu alıyorlar. Vermiyorlar. Heh. Kvaratskhelia. Kvara müthiş arkadaşlar. Ben bayağı beğendim Kvara'yı. Ee, şimdi Lamine Yamal'la deneyelim. Çok bastık. Evet. Ee, şöyle gelelim. Heung-min Son, o da atamadı. Allah Allah. Rafa Silva savunmada müthiş oynuyor arkadaşlar. Mbappe ile deneyelim. Olmadı. Çok basıyoruz galiba. Ee, Del Piero da olmadı. Neyse arkadaşlar, bir Lamine Yamal daha deneyelim. Sonra videonun sonuna gelelim. Yani umarım ee, güzel bir şey olmuştur. Lamine Yamal'la gidiyoruz. Lamine Yamal attı tekrar. Bir Yam, Lamine Yamal bir daha deneyelim arkadaşlar. Bir Lamine Yamal daha. Evet. Affetmiyor. Ee, Messi kolay kolay kaçırmıyor arkadaşlar. Lamine Yamal da biraz kaleye yaklaşmanız lazım. Uzaktan atamıyor. Benim şahsi fikrim bu. Mbappe de göbekten güzel atıyor. Ee, Kvaratskhelia sağ taraftan her yerden atıyor arkadaşlar. Ee, Del Piero, Lampard'ı fazla deneyemedik. Çünkü malum on tane bombacıyı aynı takımda oynatmak için biraz saçma bir tak- taktik oldu ama Kokifuri Heung-min Son indiremedi. Del Piero. Bir Lamine Yamal daha yapalım. Of. Dediğim gibi ceza sahası yayı etrafında, ya ceza sahası çizgisi etrafında affetmiyor. Yani hani biraz uzaktan olmuyor. Heung-min Son da aynı şekilde öyle. Ya bu kartı öyle. Ee, diğer kartına bir şey diyemem. Szoboszlai'yi deneyemedik. Mbappe'yi deneyelim. Mbappe de güzel atıyor. Messi de bambaşka zaten. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Abone olup videoyu beğenirseniz sevinirim. Herkese iyi oyunlar dilerim.